İkinci. Ama bu nasıl bir şey Cengiz abi? Kaç derece? 37 derece.
Dedim.
37 derece arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Her zaman gibi. Yok her zaman değil ya. Bayağıdan beri gitmiyoruz ama.
Ne dışarıda ölçeceksin yani <laughs> araba içinde ölçmeyeceksin ki.
Tamam öyle yapalım. Dışarısı kaç derecede sence?
39-40 vardır.
Heh. Yani bu arabanın içi biraz serin olduğu için 37 derece. Dışarısı.
Belki 42 var, bilmiyorum. Sıcak bugün bayağı.
Videoya bir an önce giriş yaptım arkadaşlar. Herkese selamlar.
Cuma günü 50 dereceyi buluyor.
Vallahi 50 derece mi? Yanarız yanarız.
Yanacağız zaten.
Ya arkadaşlar uzun zamandan beri video atmıyorum, evet farkındayım. Sadece şortlarla gidiyoruz. Ama yoğunluktu vesaireydi. İşte biliyorsunuz zıpkınla balık avı yarışması vardı. Onun için çok uğraştık. Sonunda da Avrupa şampiyon olduk. İlk defa bu oldu tabii ki. Çekirdek aile yine gidiyoruz biz. Ama yüzler tabii ki gülmüyor. Neden? Hiç kimse gitmek istemiyor. Yani ben anladığım kadarıyla. Bak Boran botçuluk yapacak. Bak bakayım şunun yüzündeki ifadeye bakar mısın sen? Hiç yani. Beni zorla götürüyorsun falan diye. Oradan botçu olacak falan varsa yazsın bana. Takas edeceğiz. Boran'la takas ediyoruz yani.
Derin, bugün balıklar senden amca. Senin balıkları yiyeceğim ben.
Derin nerede?
Buradayım baba.
Ha burada mısın?
Hadi vur bakalım öyle şeyler, sokkanları.
Valla Boran'dan fazla derin botçuluk yapmak istiyor normalde. Normal şartlarda ama işte
Sokkanları vursun.
Baba.
geçen de kullandırdım derini.
İyi.
Böyle sakin sakin. Nasıl kullandı ama? Normalde gördüm zaten ortasından geçeyim.
O taş var.
Derini attım suya.
İyi.
Botla beraber. Ondan sonra dedim sakin. Trimi aşağı indir. Tamam okey.
Tamam.
Şimdi bilekliği tak, bilekliği taktı. Herhangi bir şey olursa bileklikte hani bir düşme falan olur. Böyle direkt bilekliği bir çekti mi anında istop ediyor zaten.
Evet. Ha.
İlk defa kullandırdım bir de şey olarak kendi başına çalıştırdım.
Ya yine çocuğa şey etmeyeceğim.
Tabii tabii. Abi yüzlük motor ne olur ne olmaz. Neyse bileğini taktırdım. Şimdi çalıştır, çalıştırdı. Dedim ortaya bas. İleri ver yavaş.
Taş var.
Verdi, getirdi.
Taş var.
Çok güzel abi bu ne?
Bunlar geyikler düşürüyor taşları.
Geyikler düşürüyor değil mi yukarıdan?
Evet.
Ha.
Şimdi bir yeri göstereceğim ben. Orada iniyor geyik.
Şimdi ondan sonra Verdim. Rahat rahat geldi. Yani botçuluğa daha fazla yakın olan derin. Öyle mi derin?
Şeyde kullanılır ya.
Abi senin buradaki tarla nerede?
Ya en uç tarla benim.
En uçtaki tarla.
Denize, evet.
Oo, denize sıfır orası.
Evet. Sıfır işte. Hani orada balık vuracaktın bana sen.
Abi.
Götüreceğim seni oraya.
<laughs> Gölde dalış yasak.
Oraya götüreceğim seni.
Yasak, yasak.
Yok, benim kendi gölüm.
Ha tamam, o zaman tamam.
Ha, benim kendi özel gölüm.
Kendi gölünse. Oo tamam arkadaş.
Benim özel gölüm abi.
He tamam, kimse karışamaz, görüşemez.
Yaşa.
Yok.
Kimse karışamaz.
Kendi dapulu yeri kardeşim, Allah Allah.
Hiç.
Gölde dalış normalde yasak. İç sularda yasak değil mi?
Aa, yok. Şey değil. Evet.
<laughs>
Biz Dalton'un şeyini yapmıyoruz.
He yani biz kendi gölümüzdeyiz arkadaşlar.
Ha, kendi gölü.
Neyse, yola doğru gidiyoruz. Bayağı bir uzun bir video olacak bu muhtemelen.
Evet.
Bugünü şarjımız da fazla götürmemeye çalışıyorum. Yedekleri falan alacağım ama yedeklerin hangisi çalışıp çalışmadığını bile bilmiyorum. Hatırlamıyorum yani, o kadar uzun süre olmuş ben video çekmeyeli. Katar'da çok video çektim ama hala da editlenecek duruyor. Ya zevk vermiyor ki şimdi, bir dalıyorsun 5 saniyede balık vuruyor. Şimdi zevk bunun neresinde ya? Ne yapacaksın? Şimdi uzun uzun videolar gelecek arkadaşlar. Bundan kelle. Bundan kelle. Ha bu arada yalnız hava sıcak. Gerçekten ama bizim Karadeniz diliyle hava alamuk. Yani güneş mi var, bulut mu var, ne var bilmiyoruz. Burada ne diyorlar abi bu kırık havaya?
Alabulut sıcağı.
He?
Alabulut sıcağı.
Alabulut sıcağı derlermiş burada. Bak bizde alamuk derler.
Evet.
Alamuk. <laughs> Hatta onu bırak.
Alabulut.
Geçen de tavuk olayı vardı. Tavuklar bizim orada gürke yatmış derlerdi. Yani yumurtanın üstüne yattığında gürke yattı derler.
Kuluçka.
Burada ya kuluçka olayı.
Kuluçka.
Burada ne diyorlardı?
Kuluçka.
Hayır.
Gort bastı.
Gork bastı diyorlardı. Bizim <laughs> Çanakkale'den bir seviye arkadaşım var. Onu attığımda o gülme krizine girmiş. Bir de beni arıyor. Bizde diyor görk derler. Lan bizde gurk derler.
Gort.
Bunlar da gork derler.
Kork.
Bunları yani ga'yı, o'yu, ö'yü değiştire değiştire söylemişiz. Normalde kuluçka.
Evet.
Tavuk bizde gurk, gürk, gürk, gürk pardon gürk. Bunlar da gork, onlar da gark. Artık ortaya karışık. <laughs> Neyse arkadaşlar, biz yola doğru öyle güzel gölü izleye izleye ikincimize gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Sevgili arkadaşlar ve sonunda Ekincik koyuna geldik. Tabii ki önümüzde bekliyoruz. 10 dakikadan beri. Hala şey. Arabayı alırsanız biz de çekelim de. Dayı görmedi. Ha? Merhabalar abi, nasılsın?
<laughs> Teşekkür ederim abi. Çok... İçeride neler dönüyor görmeniz lazım. Türkiye'nin en iyi zıpkıncısı de Hüseyin Günel diyor. İyiyim abi. Siz nasılsınız?
Evet, tebrik ederim seni.
Gidecek misiniz? Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Seni hep izliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çıkacak mısınız siz de?
Şimdi çıkacağım. Biz şurada bir kahvaltı yapmadık.
Ha.
Bir kahvaltı yapalım, bir bundan çıkarız.
Olta falan gideceğiniz mi?
Var bir şey de dandik hepsi ya.
Ha, öyle bakacağız diyorsun.
Takımlar gibi değil yani.
İyi, güzel güzel.
Oynayacağız yani deniz.
Oynayın oynayın, süper. Tamam, bakın keyfinize. 10 dakikadan beri bekliyoruz ama. Olay duysanız ayvayı yedik. Tanış çıktı dayı. Arkadaşına söylüyor. İkincikte kimse yokmuş bugün. İlk mekanımıza geldik arkadaşlar. Denizin güzelliğine bakar mısınız? Yalnız arkası aşağısı yaklaşık bir 15-16 metre tabii ki cam gibi görünüyor. Şimdi dalınca daha iyi göreceksiniz. Fazla vakit geçirmeden. Saat zaten 1 oldu. Artık dalışa başlayacağım. Hadi kendinize cici bakın. Neler var?
Evet, videomuz başladı. Merhaba arkadaşlar. Valla bir günün sonuna geldik ama hani anamız ağladı derler ya. Ağladı mı? Yeminle var ya, şimdi burada gördüğünüz üzere Sütliman Deniz. Ama şu burnu geçiyorsun ya, şu kızıl burun derler oraya. Abi burayı geçtikten sonra adamı ne yapıyor abi Deniz?
Çok şahane.
<laughs> Çok şahane, anasını ağladı. Boran biraz kırmızılaşmış herhalde.
Yandı.
Yandım. Bugün çok yandım.
Yandın mı? Oğlum şemsiye vardı. Sen niye bak
Taktık taktık.
Yo taktık.
bir de ne? Ha?
Şey uçuyordu az daha şemsiye.
Gitmesin.
Sevgili arkadaşlar, balıklarımıza geçeceğiz. Balıklarımıza geçmeden önce adam başı ikişer tane balık aldık biz. Yani çok fazla avlanmadık. Ama aslan balığının içinden geçtik diyebiliriz. Yani göstereceğim sizlere. Hatta dur bir saniye, bir tanesini göstereyim. Şu aslan balığına bakın ya. Şuna bakar mısınız ya? Abi az daha büyüseymiş orfoz olacakmış yani. O kadar feci bir balık. Şuna bak yani. Abi bu balık hakkında düşüncelerin neler? Ya tek
Çok şahane balık, çok şahane pilakisi oluyor.
of abi yedi veren geçen de şey yaptın ya, çorbası.
Çorbası işte pilaki.
Ha, plaki mi o?
Evet.
Muazzam arkadaşlar.
Ben soktu ya.
Aslan balığı her yer aslan balığı. Güzel neyimiz var?
Bembeyaz eti var. Onu da yaparız.
Muhteşem bir gridamız var.
Evet.
Gridamız da enfes, çok güzel.
Onun da çorbası güzel olur.
Vallahi elimde kaldı yalnız şey ya.
Fırında.
Vallahi solungacında kaldı elim. Öf. Şuraya bakar mısınız? Elimin içinden geçti ya. Ve arkasında muhteşem bir balığımız var ama göstersem mi? Neyse, gördünüz zaten. Muazzam bir tane de muhteşem bir akyamız daha var arkadaşlar. Sürü geldi. Bunun öncesinde de çok güzel bir tane geldi. Yaklaşık bir 15-20 kilo civarı falan. Ama atış yapamadım. Bırak atış yapmasını. Ne atış yapmasını bırak. Elimde zıpkın yoktu. Taş altı zıpkını vardı. Hatta balıkları şöyle toplu yine de göstereceğim ben size. Güzel bugün var ya, bugün enfes ziyafet var desem yeridir.
Bakar mısınız? Akyımız orada. Şunlara bakar mısınız ya? Şu of, şuna bak ya. Yalnız bu şeytan balığı arkadaşlar. Bildiğimiz ziver diyorlar buna. Bu aslan balığı da efsaneymiş ha. Yalnız yani neredeyse züber, oha züber kadar bir şey yani. Şunlara bakar mısınız ya? Muazzam. Balıklar süper arkadaşlar. Videosu var mı balıkların? Hayır. Çoğunun videosu yok. Neden? Çünkü taş altı zıp...
Beni aslan balığı soktu.
Ne?
Aslan balığı soktu.
Aslan balığı sokmuş ama yaşıyor. Sıkıntı yok. Demek ki bunun bağışıklığı var. Zaten <laughs> benim oğlanın bağışıklığı olmazsa olmaz zaten. Şimdi ne diyeceğim? Bolca taş altı zıpkınıyla avlandığım için haliyle kamera ya da kamera aparatı yoktu. Eskisi gibi kafada da yok. Kafa aparatım yok daha doğrusu. En sonuncu ayvayı yedi. Bol bol taş altı yaptım. Taş altı avında vurdum arkadaşlar bunları. Herhalde iki tanesini videosu var muhtemelen. Hatta üç tanesinin videosu olduğunu düşünüyorum ama avlarımız böyle. Rast gelsin herkese diyelim. Sizi şöyle güzel bir manzarayla bırakmadan önce kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. En önemlisi maviyle kalın. Boran, vedalaşıyor mu?
Hı. Hepinize görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Abone olmayı da unutmayın ha.
Abone.
Bak abone olmayı da unutmayınmış. Hadi görüşürüz.